Arkadaşlar bugün bahçe düzenlemesi. Fazlalıkları.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlar. Asmaların dibi açıldı. Burada gördüğünüz gibi domates vardı. Asmaların dibini dedim biraz.
Aha bir tek şunu yol derken, aha şunu yol Hatice şu olmamış derken
Bayağı bana bir mıntıka temizliğini yaptırdım. Şu maydanozları da yeniden
maydanozda arkadaşlar böyle bir hastalık gibi bir şey var. Üstünde biç dedim tekrar.
onların iyilerini seçeceğim. İyilerini seçeceğim Ali. O kışa kadar yeniden tekrar
Bak şu strafor çölü çöpü de kova var mı boş?
onları alacağım bir dur. Ona şunları atmayacağım.
He, atmayacaksın, tamam.
Onları seçeceğim.
Arkadaşlar Hatice Hanım onları ayıklayacak. Erinmez, yorulmaz.
Onları ayıklayacağım.
Şu çölü çöpü tımrıklayak mı?
Sen dımrığı boş ver. Şimdi dımrığını halleder olsun. Onun için şöyle alırım ben, tamam mı?
Hı.
Biraz açayım üstünü de.
Şu otu da al bak.
Nerede şunu mu?
Ha.
Gözüm bazen görmüyor ya. Onlar bir su tutarız. Biraz şeyimiz kıt.
Tertemiz olur.
Biraz kemre arkadaş bu şey kemresi biraz ama tuttun kendi keserini de verdin.
Hayvansal. Aha. Dur ben onu bir tamir edeyim mi?
Aman.
Ver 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 onu ben bir tamir edeyim de geleyim.
Al tut. Tut onu hallet.
Hatice Hanım, soğanları niye kesiyorsun?
Soğanları yeniden biraz kışa şey yapsın diyeyim. Biraz üstleri de açık kalmış ya.
Hı hı.
Onları yeniden yeşersin diye diyorum arkadaşlar. Yeni kışa canlansınlar.
Peki pırasaları?
Yok pırasalar ellemeyeceğim.
Onları da aynısını yap. Hep aynı eşit bir şekilde ye.
Ah kaylan büyümez. Hayır onlar kaylan bir piştim. Bunlar kaylan kışa hazır yemeklik oldu, onu ellemem.
Hı, iyi o zaman.
Onu, o şey fazla güneş almadığından aslında o şeyler var ya koca koca olması lazım.
Hı hı.
O da ince ince. İnce ince gene bir iki pişiririm. Şöyle pişiririm. Sen onları elleme kaylan olmaz. O soğanla o değil mi? O güzel hazırlık. Otlara baksana. Soğanları da şöyle ufak ufak aldım. Diktiğimizde dipleri şey kalmış. Anladım. Cilloz kalmış.
Bir kova getireyim de onları şey.
Kaldır he getir.
Dur. Şunu boşaltayım ben sana hemen.
Neyi? Kova var üşüdüm ha.
Üşüdün mü?
He. Boğazım açmaya başladı gene. Esi. Bu yanı çok esiyor. Bayağı bayağı bir esi.
Bak tımrığıyla bir alırsak şu kuru otlarını Hatice daha güzel olur. Çölünü çöpünü.
Ali şimdi seni hepsini elime verirsin. Ben seni biliyorum.
İyi o zaman karışma.
Onun için şey yapma.
Sen de gelişi güzel yapıyorsun. Ondan sonra hiçbir şey olmuyor işte.
Olur olur bir şey olmaz.
Ehe, olur olur diyorsun. Hiç doğru dürüst bir şey de olmuyor Hatice bak.
Niye daha ne olacak? Rabbim daha ne versin verdi. Daha verdi vereceğin Ali. Güzel güzel oldu daha ne olsun. Şu asmaların dibini biraz Şöyle. Ya şöyle nasıl?
Olmaz.
He?
Gelişi güzel tırmalıyorum. Şu otları al, kuru otları.
Şunları alacağım, şunları alacağım da şeyini diyorum.
Şöyle çöpe.
Dibini diyorum şöyle ya.
Ya düz olsun ki şuradan suyu saldın her tarafa gitsin.
Düz mü olsun? Düz de almıyor hiç işte, almıyor.
Tabii düz olsun. Alıyor alıyor sen.
Almıyor hiç, almıyor. Şunda şey oldu.
Ya o da şey güzel şeyin üzerine milliyor.
Heh.
O çöp oluyor.
Gene şöyle şey yapayım. Burası kemreli değil, anladın mı?
Tamam.
Kemre yok şimdi şu an. Gübre arkadaşlar, kemre dediğim yani.
Şu çiçeğin dibinde aslında şu domates de gözüme çok şey görünüyordu.
Ne diyorum? Şunu mu?
Çiçeğin tepesinde he.
Çiçeğin tepesinde de bakarsam kıyabilir ben.
Çiçek ne güzel idi.
Bak bak. Hiç kusura bak.
Ya kıyaman da getiriyorsun onun tepesine dikiyorsun onu.
Bak kusura bakma. Dikmişim bunu. Kaylan elleme. Sen de deminden beri yoldura yoldura bir hal kaldın. Onu da yolmam. Kusura bakma. Ha, sen de iyice yani pes dedirttireceğim. Ha. Soğan arkadaşlar her gün de suyu yiyor yiyor. O kadar acı ki. Şunda da menemen yaptığım domates de var yani.
Hı hı.
Onlar. Şunlardan bir yine şöyle. Alayım yemeye ya. Sen yemen ama ben yerim. Acı acı.
Diye ben bir şey demedim ya.
Yo yo acı acı diyorum, yerim ben diyorum. Şu yeşillerinden alayım. Bir doğru şey yapmadı ucu diyeyse. Soğan zehir gibi. Her gün de su yiyor. Soğanın şeyinden midir nedir bilmiyorum ki ne.
Olabilir.
Tohumundan mı kendinden mi? Zehir gibi arkadaşlar soğan. O gün bir tane şeyini yedin ha, yiyemedim. Apacıydı. Zehir gibi. Devam eden geliyor kum olduğunu ben de örüyüm. Yani. Şunları şöyle soyacağım. Ha, birazdan nasıl olsa karnımız acıkacak şimdi. Yüzüne golledi golledi bunlar var ya. Bak çevreydi ne güzel ya, yüzüne gelmiş hep bak. Oradan devam eden gidiyor. Yeniden güzel çıkarsa ya koku yolarak. Bizim iş belli olmaz. Devam edelim.
Buraya hani bir planlar vardı. Sen bir şeyler yapmaya uğraşıyorsun da.
Plan var da şimdi değil ki güzel Allah izin verirse şeyden sonra.
Güzel değil işte. Kışın içinde hazırlayacağım. Baharın erkenden ekeceğim. Niye Nisan'dan sonra?
Nisan'dan sonra Mayıs gibi dikeriz.
Kışın hazırlarsın, yazın dikersin. Kışa girerken.
Ben karışmam kendin gideceksin git bana ne diyor.
Şu otları ne şu mesela kabak bitmiş. Kabak şimdiden sonra kabak mı verecek orada?
O bitmez de daha işte ecik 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 kaylan uğraşıyor. Düzene koyacağız yani. Düzene koymasak da olmaz. Hani yapacak bir şey yok yani. Ne dersen ben ondayım. Bana hemen şeyi yükleme.
Şu kabağı yoksa bir şeyin dalından onu bir al.
Al hadi olsun.
Ah tamam.
Onunla benim ne işim var al. Onlar
Nanenin düzerini biç, taze taze gelsin. Eline dikkat et yalnız.
şeyim otlar gelmiş.
Böğürtlen var ha.
Kendimizin otu, öbür tarafın otu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şey mi diyorsun, şunu mu diyorsun?
He, oraları biç fazlası.
Dur.
O zaten kartalmış. Çiçek açmaya şey yapmış. Eline dikkat et.
Şöyle şöyle diyor.
Tamam tamam.
Bunlar hep düzenlenecek işte hep.
Ha, şu otu çöpü at şeyin içine, ben şuraya bir temizlik.
Kovanınkine diyorum ha.
He bak.
Yapmayınca olmuyor, bakmayınca korkulur gibi her şey kolay değil ha.
Olmuyor. Bakmayınca olmuyor arkadaşlar. Bakım istiyor her şey. Şu böğürtlenler gelecek sene bize çok güzel böğürtlenler verir mesela.
Değil mi? Verir. Allah izin verirse olacak.
Bak. Nane güzelce yemyeşil gelir oradan.
Nane, nane güzel nane de. Neyse.
Kökten biç ki gelecek sene kuru kuru olur Hatice onlar.
Ben şurayı gideyim.
Şeyleri, böğürtlenleri kesmeye alınız.
Dur. Hadi iki dal.
Ah daha güzel oldu. Bak 2-3 gün sonra göreceğim.
İki dal şuna.
Onlar hep yeniden fışkın sürecek.
İki dal.
Tamam sen bana kızıyorsun ama diyorum hani, ama bakım olmazsa olmuyor Hatice.
Şunun domatesi var mı?
Yok ya, 2-3 tane domates için bekletme bence. Orayı temizle. Madem şuradan ha şuradan. İpleri elini keser, dikkat et.
Bazen benim o kalendiriyor, o kalendiriyor. Hepsini yoluyorum, yoluyorum, atıyorum ha.
Yok.
Değil mi?
Ya Hatice bazen bazı şeyler için bazılarını feda etmek zorundasın.
Ha. Veda, veda diyorsun, o veda, bu veda al. Domateslere bir bak daha. Kış gelmeden domates dolduruyorum. Burada bir kilo domates var. Demin gelirken var ya ne dedim sana? Domatesi de çelik çarık arkadaşlar. Yemin ederim 15 lira, 15 lira. Kilosu 15 lira. Ben böyle sinirlendireyim. Bir kilo domates var orada ne kadar. Salatasına yok yapıyor yani. Bu konuda da biz hiç anlaşamayız ki seninle.
Ya şurada iki kok iki.
İki kok olmadan olsun.
Bak bir sürü dünyaca kokun var.
Yani.
Yarın don vuracak. Hepsini toplayamayacağım.
Ne biliyorum toplayamayacağımı. Koku da lazım yani.
O ipleri çöz oradan, eline dikkat et.
Koku da lazım.
O böğürtlenler gelecek sene çiçek açtığını düşün şöyle.
Hepsi de lazım. Aa,
Onlar tikenli değil değil mi?
ne?
Böğürtlenler tikenli değil.
Şurasında var diken olmaz mı dikeni? Var.
Vallahi ama.
Tabii var.
Eyvah ki eyvah.
Dikeni var. Ya. Şuna bak. Getir bir kap ver.
Ya üzülme. Bir kap vereyim ben sana.
Sinirlendiriyorsun eğer. Onca domatesleri bana yoldurtturuyorsun, yoldurtturuyorsun diyorsun.
Ver.
Güzel de zedeleme de. Derdime yok mu kap?
Yok.
Masanın üstüne koy da bayıl.
Dur kovayı getireyim.
Kızarsın. Tut da.
İki tane alayım şöyle.
Tut.
Dünyanın domatesi varmış burada, yok yok diye bir tane iki tane diye.
Ya en fazla 1 kilo domates alacak.
El oluyorum sana. Bak daha dokuyor bak.
Bıçağa dikkat edelim.
Tut.
Ver şunları neye bekletiyorsun elinde?
Sinir oluyorum sana da onun için. Sinirlendim bazen. Masanın üstüne koy onlar kızarsın.
Aferin. Nasıl kıydın?
Ali bir de sus. Ha sus, beni sinirlendirme Ali. Bu da bir şey var, domates var herhalde. Tamam. Naylon üstüne attım ben daha. Hı. Sal kabağında yoldurdum bak okey.
<laughs> Hadi bir de at da gel onu.
Al yolacağım sen atmadın mı bunu?
At da gel, at da gel onu öyle.
Atmam ki ne? Onu sen atacaksın, yoldurmalı değilsin. Bir tek de götürmem inan ki ha. Onculayın domateslerimi bana mahvettirdi bak. Şuna bak şuna. Bir sürü domates burada.
Topla topla ha.
Arkadaşlar yemin ederim ömrümü yedi. Göründüğü gibi ne eder ne desem. Ha.
Hemen yine şikayete başladı bak.
Ediyorum vallahi ediyorum. Yani şu an şeyde domates mi toplanır? Şu an şeyde domates mi daha? Ayın başına kadar. Sanki öldüm öldüm. Şuna bak şuna. Şu domatesin güzelliğine bak. Demin gelirken şeyde baktım domatese de benzemiyor. Kaç lira kilosu? Şeyini ayırmışlar. Çarık çürük domatesi ayırmışlar. Yemin ederim 15 lira 15 lira. Yani şurada dalından koparıyorsun yiyorsun. Aha, her geldikçe bak. Görüyor musun domatesleri? Bak. Aha o gün topladım kırmızısını şimdi eve götürüp yiyeceğim. Güzel güzeli. Arkadaşlar canlar bana hak verin. Uğraşmak zor gerçekten. Kafada uyuşmasa hiç olmuyor. Ne yapacağım? Aha öyle böyle işte yuvalanıp yolun sonu korktu mu derler ne derler bizim mesele o olacak. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Biraz öfkeliyim, sinirliyim, kusura bakmayın.
<laughs>